Efendim merhabalar. Şehir dışındayım. Mikrofonumu yanıma almadım. Bugün yapacağım yayını dün akşam çekmiştim ama sabaha yeni bir otokratik hamleyle uyandık ve yeni kayyımların haberini aldık. Bu bize şunu gösteriyor. Bundan sonra rejim ivmeyi artırarak seçimlerin önemli olmadığı, seçimlerin ikinci planda olduğu, onların istediği zaman yargı kararıyla istediklerini masa başında yaptıkları planlarla geri alabilecekleri bir evreye girmiş bulunuyoruz. Hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Geçmişte partili avukatları çok seri bir şekilde yargı sistemi içine yargıç olarak atayıp, gencecik çocukları ağır ceza hakimi yapıp, onlara gönderdikleri listelerle, emirlerle istedikleri kararları istedikleri gibi çıkartabiliyorlar. Bu şu anlama geliyor. Rejim her yolu tıkıyor. Demokratik enstrümanlarla muhalefet yapmayı, iktidar değiştirmeyi, görev değiştirmeyi başaramayacağımız bir evreye doğru gidiyoruz. Siz hangi seçimi sandıktan neyi çıkartırsanız çıkartın, biz test sürüşleriyle önce küçük beldelerde sonra metropollerde kaybettiklerimizi geri alabileceğimiz bir planı yaptık diye adeta davul çalarak bize bunu duyuruyorlar. Şimdi bu durumda ne yapmalı? Bu durumda muhalefete hangi görevler düşüyor? Sadece bekleyerek, sadece tepki vererek, sadece kınayarak, sadece basın açıklaması yaparak elde edebileceğiniz hiçbir şey yok. Onların kralını zaten saray aktörleri yapabiliyor. Ellerinde milyar dolarlık medya ekipmanları ve yatırımları var. Sizlerin sesini kesecekleri, kısacakları, muhalefet liderlerini ya da aktörlerini siyasi yasakla tehdit edecekleri bir zemini hazırlamış bulunuyorlar. Bundan sonra yapılması gereken şey şu: Türkiye'de bir demokrasi cephesi oluşturulması gerekiyor. Bu demokrasi cephesi mecliste çalışmayacak. Sadece mecliste çalışmayacak. Meclisteki görevlerini tabii ki yapacaklar ama köy köy, kasaba kasaba, mahalle mahalle, şehir şehir, metropol metropol gezip Türkiye'de bir yargı sistemi kalmadığını, Türkiye'de seçimlerin saray tarafından dilendiği zaman kayyımlarla askıya alınabileceğini ya da seçim sonuçlarının, bu sürecin başladığını ve bu sürecin bir öteki hamlesinin Venezuela olmak, masa başında seçim kazanmak, sandıktan çıkmayan sonuçları açıklamak olabileceğinden endişe ediyoruz diye halka gitmek gerekiyor. Ve halka çok sıkı bir şekilde şunu izah etmek gerekiyor. Biz böyle yapmayacağız. Bizim demokrasi planımız şu.
Biz iktidara geldiğimizde yargı sistemi şu şekilde işleyecek. Yargıyı nasıl özgür ve bağımsız yapacağız? Yargı nasıl sizin tercihlerinize dokunamayacak? Demokrasilerdeki en kutsal şey sandık sonucudur. Sandık sonuçlarından çıkanı herkes kabul etmek zorundadır. Bunlar ne sandık sonuçtan, sandıktan çıkan sonuçları kabul ediyorlar, ne Anayasa Mahkemesi'nin aldığı kararları kabul ediyorlar, ne de ahim kararlarını uyguluyorlar. Yani Türkiye'yi içe kapattıkları, kendi aldıkları, masa başında aldıkları kararları atadıkları, avukatlıktan getirip seri bir şekilde atadıkları partili yargıçlara dikta edip oradan istedikleri sonucu alabiliyorlar. Rejimin adını yargı eliyle otokrasi oluşturan bir jüstikrasi olarak koyabiliriz. Rejim yargıyla birlikte, yargı gücüyle birlikte her şeyi yapabileceğini zannediyor. Buna karşı muhalefet halkı çok sıkı bir şekilde demokrasi endeksinde örgütleyerek saraya şu mesajı vermesi gerekiyor. Senin yargıçların varsa bizim halkımız var ve biz senden artık çokuz. Biz birinci partiyiz. Muhalefetin aldığı toplam oylar senin aldığın oylardan çok daha fazla. Hiçbir ankette tekrar seçilemeyeceğini net bir şekilde görüyoruz. Hiçbir ankette birinci lider olarak da çıkamıyorsun, parti olarak da çıkamıyorsun ve biz Türkiye'yi yargı hamlesi ve yargı darbesiyle bir sana saray hanedanlığına bırakmak gibi bir niyetimiz yok diyerek ülkenin dört bir yanında sahaya inerek bu çalışmayı net bir şekilde muhalefetin yapması gerekiyor. Bunun adına isterseniz demokrasi nöbeti deyin, bunun adına isterseniz yeniden demokrasi, yeniden hukuk devleti deyin. Bu projeyi net bir şekilde masaya yatırıp sadece C H P'de değil, buna destek verme ihtimali olan tüm demokratik partilerin sahaya indirilmesi gerekiyor. Zira karşınızda masa başında hamle yapıp yargı üstünden netice almaya çalışan bir iktidar varsa sizin de sahaya inip halkı yanınıza alıp karşı hamle yapmanız gerekiyor. C H P ivedilikle siyasi yasaklara karşı derhal çok seri bir şekilde belediye başkanlarının her ikisini de aday gösterebilir. Böylece Türkiye'yi hem seçim havasına sokar hem de gelecek siyasi yasağa karşı bir paratoner oluşturur ya da siyasi yasağın bedelini artırmış olur. Net bir şekilde şunu söyletmiş olursunuz tüm dünya medyasına. Erdoğan kendisine rakip olarak deklare edilen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'na siyasi yasak getirdi.
Neden bunun bedelini artırmıyorsunuz? Neden bu adaylığı açıklayıp ya da adayları açıklayıp bir hamle yapmıyorsunuz sorusunu masaya yatırabiliriz. Bugün Mansur Yavaş'ın açıklamasına şöyle bir göz attım. Diyor ki partiler de gösterdikleri adaylara dikkat etmeliler, meydan okur gibi aday göstermemeliler. Mansur Yavaş dümeni milliyetçi muhafazakar seçmene kırmış durumda ve kayyımların karşısında duracağına orada işte hani şey lafı var ya, kadın tecavüze uğradı ama sen de niye kısa etek giydin gibi o bahaneyle tecavüzü meşrulaştıran, o duruşu sergilemeye çalışan bir tavırı ortaya koymuş. Ben bu duruşu Mansur Yavaş'a yakıştıramadım. Demokles'in kılıcı gibi siyasi yasakları siyasilerin üstünde tutan, yargı darbesiyle sabah erken kalkıp dilediği yere kayyım atayan, demokrasinin önünü tıkayan, siyasi yasaklarla muhalefeti tehdit eden, kendisine karşı rakip olacak adayı bu hamlelerle kendi belirleyen bir iktidarla mücadele edilirken sen de niye şunu yapmadın, sen de niye bunu yapmadın diyemeyiz. Bugün onun zamanı değil, bu onu tartışacak bir zemin değil. Kurt kuzuyu yemeye niyet etmiş, o bir bahane bulur. Sen en temiz adayları koysan da bir bahane bulur. Bakın, ben ömrünü demokrasi mücadelesine adamış, siyaset bilimi okumuş bir adamım ve Erdoğan literatüründe terörist olarak geçiyorum. Hayatımda elime silah almadım. Hayatımda devlete karşı en ufak bir suç işlemedim. Hayatımda demokrasi dışı en ufak bir şeye tenezzül etmedim ya da bu öyle bir planın içinde olmadım. Ama on binlerce kişiyi bu adam terörist ilan etti. Tek tek farklı grupları terörist ilan ediyor. Şimdi C H P'liler terörist olarak yargılanıyor. Şimdi C H P belediyelerine terör zanlısı olmaktan kayyım atanıyor. İşin nereye gittiğinin farkında mısınız? Farklı farklı grupları kafasına kestirmiş, plan dahilinde hepsini aynı torbanın içine atıp bu işi bitirmeye ve rejimi bir daha seçimle geri dönmeyecek şekilde oturtmaya çalışıyorlar. Bu kabul edilemez bir hamle. Bunun karşısında sadece tepki vererek, laf salatası yaparak, kınayarak, basın bildirgesi okuyarak hiçbir netice alamazsınız. Halkı ülkenin dört bir yanında demokrasi ve hukuk devleti ekseninde örgütleyip yeni Türkiye'yi nasıl inşa edeceğinizi çok net bir şekilde anlatıp meydanlara inip saraya karşı bir hamle yapmanız gerekiyor. Yoksa Kuzuların Sessizliği filminde olduğu gibi herkes köşesine çekilip herkes sırasını beklerse saray hiç gözünü kırpmadan oluşturduğu ittifakla birlikte keyifleri çok çıtır, iktisadi olarak götürüyorlar, siyasi olarak götürüyorlar, yargıdan götürüyorlar. O kadar büyük keyifleri var ki siz onların rahatını ve huzurunu kaçıracak halkla birlikte örgütlenerek, demokrasi ve hukuk üstünden söylem geliştirerek bir şeyler yapmazsanız bu işin sonunun nereye varacağını hepimiz şimdiden görüyoruz. Evet, yayının başında bahsettiğim gibi bu planlı bir yayın değildi. Mekandan zaten anlıyorsunuz planlı olmadığını. Ne mikrofonum var ne ışığım var. Belki dış sesler bile size gelmiştir. Ama bu kadar dramatik bir günde, bu kadar dramatik hadiselerin olduğu bir zaman diliminde ağzımın, dilimin ucuna kadar gelen şeyleri söylemeden edemedim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.